Hayatımızı iyi, doğru ve güzel yaşamak istiyorsak, böyle bir amacımız varsa en anlamlı şey nedir? Şu anda gözlerimi kapıyor olsam, oh be, doğru düzgün, gönlüme göre bir hayat yaşadım diyebilmek istiyorsak nasıl bir hayat yaşamalıyız? Yani o son söze ulaşmadan önce önceki sözleri nasıl planlamalıyız? Hayatımızı nasıl yaşarsak bu dünyadan ayrılmaktan korkmayız. Ya da nasıl yaşarsak içimiz huzur içinde olur, huzur içinde yaşarız. Hani huzur içinde öldü, huzur içinde yatsın deniyor ya, huzur içinde yaşasın istiyorsak eğer hayatımızda belli şeyleri elbette arıyoruz. Yani neden sorusuna yanıt bulabiliyorsak nasılını her şekilde yaşayabiliriz Nietzsche'nin dediği gibi. Yani neden bu dünyadayım? Neden bu varoluş var? Ben nasıl biriyim? Kimim? Yani doğduğum ülkeyi, aileyi, cinsiyetimi, her şeyimi, ismimi elimden alınsa bile sonunda kalan nedir elimde? Bütün bunları düşünüyorsanız eğer, içinize böyle bir şeyler batıyorsa, yani bu varoluşsal sorular, hayat nedir, anlamı nedir, ben kimim, ölüm nedir, özgürlük nedir? Bütün bunlar eğer kafanızı kurcalıyorsa işte siz de bir arayış içerisindesiniz demektir. Bu sorulara yanıt arıyorsunuz en azından. Rahatsızlığını hissettiğimiz şeyin peşine düşeriz. Bazen bilinçli olarak, bazen bilinçsiz olarak düşeriz ama o muhakkak içimizde bir yerde bizi rahatsız ediyordur. Bizi harekete geçirmek istiyordur. Eğer onu duyar ve peşine düşersek ne mutlu. Ben hayatım boyu bakıyorum geçmişe de, yanında olduğum, takdir ettiğim, huzur bulduğum kişilerin her zaman böyle bir yanları olduğunu fark ettim. Böyle bilgelikli, olgun bir yanları olduğunu fark ettim. Nasıl? Bu insanlar bir kere şefkatli insanlar. Mütebessim insanlar, güleç insanlardı. Hani o zaman bir isimlendirme falan koymadan bu kişilere yakınlık hissediyordum kalben. Hayatı anlamaya çalışan insanlardı. Biraz hani bu da geçer yahu deyip acıya ya da sevince takılmayan insanlardı. Yani sevinç de geçecek, acı da geçecek diyebilen insanlardı. Tabii böyle diyebildikleri zaman da hem sevinçlerini hem hüzünlerini daha ne diyelim samimi yaşayan insanlardı. Zaten bu samimiyet aslında bütün bunların ortak adı samimiyet. Yani şefkatli, her şeyin geçici olduğunun farkında olan mütebessim kişiler aslında zaten bu tür olgun kişiler. Bu arayışlarını bir çeşit bir sonuca erdirmiş kişiler. Yani varlık duygusunu bir şekilde anlamlandırmış kişiler. Şimdi ben bu katıldığım son eğitimde 7 Bilgelik Okulu'nda gördüm ki bu gök kubbenin altında söylenmedik hiçbir şey kalmamış aslında. İnsan söylenebilecek her şeyi söylemiş. Şimdi tabii bambaşka bir çağın başında böyle uçurumun kenarında mıyız? Taptaze yepyeni yemyeşil bir yolun başında mıyız? Henüz bilmiyoruz. Belki her ikisi de. Bu biraz da bizim neyi seçeceğimize bağlı, hangisini seçeceğimize bağlı. Ben her zaman kamil insan olmanın, olgun insan olmanın, bilgelik yolunda olmanın kıymetli olduğunu düşünüyorum. Zaten dinimizin, Kur'an'ın bunu desteklediğini görüyorum. İşte öfkenizi yutun, sabredin, iyilikte yarışın gibi öğütleri var şimdi hemen aklıma geliveren. Peki geçmişe baktığımızda, yani bu bilgelik eğitiminde biz milattan önce 5. 6. yüzyıllardan başladık. 7 bilgelik okulu ele alındı. Bunların içerisinde Aristo, Epikür, Stoa, oradan Budizm, Konfüçyüsçülük, varoluşçuluk ve ülkemizde, daha doğrusu İslam'da tasavvufa kadar uzandık. Yani Aristo her şeyin bir anlamı var diyor. Her şey bir anlam, bir telos çerçevesinde oluşmuştur diyor. Ve boş zaman için çalışırız diyor. Çok mantıklı. Yani boş zaman dediğiniz şey en değerli şey aslında ömrünüzü yatırdığınız şey bir taraftan. O boş zaman için o ömrü o mesaiye yatırdınız. Ve altın ortalama diye bir şeyden söz ediyor. Yani bir davranış, bir seçenek, bir karar aşamasında kaldıysanız bunların olumlu ve olumsuz taraflarını böyle dengeleyecek bir orta yol içerisinde buldum ki bu İslam dininde de orta yolu seçin emri var. Arkasından Epikür'e uğradık. Bu sefer Epikür başka bir teknik önerdi. O da hedonik hesap. Yani acıdan kaçma, daha acıyı hayatımızdan uzak tutabilme mümkün olduğu kadar derdinde olduğu için Epikür'ün okulu, Epikür'ün bahçesi. O da bir hedonik hesaplamadan, yani ben bu işi yaparsam, bu işe girersem sonuçta bu beni bir acıya götürecekse ben o işten vazgeçeyim. Ben bu yiyeceği yiyeceğim. Bunun bana bir keyif ve faydası olacaksa yiyeyim. Bir insanla tanışacağım.
Evlilik yapacağım. Bu evlilik sonuçta bir acıya dönüşecekse ben bundan uzak kalayım ve çocuk yetiştirmeye kadar gidiyor. Epikür'ün böyle bir hedonik hesabı var. Stoacıların da kontrol ikilemi var. Hayatımızda kontrol edebileceğimiz şeylere kontrol edelim. Bunun dışında kontrol edemeyeceklerimiz için üzülmeyi bırakalım. Bu nedir? Doğduğumuz aile, kontrol edemeyiz. Bu ailenin içine doğduk. O halde onunla savaşmayı, onunla güreşmeyi bırakalım, boğuşmayı. Onu kabullenelim. Ama neleri değiştirebiliriz? Zihnimizi değiştirebiliriz. Olayları belki kontrol edemeyiz ama o olayların bizde bıraktığı izi, tercihlerimizi, o olayı nasıl algılayacağımızı yönetebiliriz. Stoa'da da böyle bir kontrol ikilemi var. Çok kıymetli bir şey. Tabii de amor fati var. Kaderi sev, bulunduğun yer belki bulunabileceğin en iyi yerdir. Böyle düşünerek yaşarsan senin için daha sağlıklı olur. Varoluşçuluk döneminde Nietzsche'nin tanımladığı amor fati bundan tabii biraz farklı. Daha sonra Buda'ya uğradık. Buda da benliğin ve egonun insanı her zaman yanılttığını söylüyor. Ki tasavvufta da bu var. Benlikler hep hüdanındır. Benlik duygusu vehmi gümandır diyor. Arkasından Konfüçyüs aileyi ve insanın ilişkiler ağı içerisinde oluştuğunu söylüyor ki modern psikoloji de bunu söylüyor artık bize. Arkasından varoluşçuluk. Varoluşçuluk tabii çok etkileyici. Şu açıdan etkileyici. Neyseniz o olmaya sizi çağıran bir şey. Hani neredeyse Mevlana'nın ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün öğretisini bir şekilde burada da yaşıyorsunuz. Otantiklik vurgusu içerisinde. Otantik insan. Yani işte Sartre'ın varoluş özden önce gelir diyor. Yani insanların, toplumun, ailenin size yüklediği görevlerden önce siz kendinizi inşa edersiniz, kendinizi seçersiniz. Siz biriciksiniz ve o biricikliğe uygun bir hayat yaşarsınız. Ben otantikliği bir taraftan da samimiyet olarak algılıyorum. Olduğu gibi tercihleri doğrultusunda yaşamak, arkasında durmak olarak algılıyorum. Çok kıymetli bir şey otantik olmak, olduğu gibi olabilmek. Tabii bu pozitif psikoterapideki nezaket ve dürüstlük ikilemi akla geliyor. Hani olduğum gibi olacaksam nezaketsiz ve nobran mı olacağım? Olmayacağım. Hem nazik olacağım hem dürüst olacağım. Yani kendimi nazikçe ortaya koymayı başaracağım. Zor. Ama böyle bir kapı açması da bize varoluşçuluğun tabii çok kıymetli. O da amor fati'yi tekrar tanımlıyor. Kader sevgisi diye. Yani var olduğunuz durumla iyi geçinmeye çalışırsanız sizin için daha akıllıca olur demeye getiriyorlar. Arkasından da tabii tasavvufa uğradık. Bu kez bizim topraklarımıza.
Tasavvuf insanın kalbini ferahlatan bir felsefi yol, İslam felsefesi yolu. Başka yollar da olduğundan söz etti hocamız. Mesela Selefilik burada sayılabilir dedi. Bir başka okuldan daha söz etti, şimdi hatırlayamayacağım. Başka yollar da var ama tasavvufta İslam felsefesinden biri bir yaşam yolu, yaşam tercihi. Bu yaşam yolunun içerisinde de hakikaten her birinde bilgelik tohumları olduğu gibi burada da bilgelik tohumları çok. Yine samimiyetle davranmak, her şeyin içinde bir iyi nokta bulmaya çalışmak, olan her şeyi iyi tarafından yorumlamaya çalışmak. Tabii bunların içerisinde kontrol edemediğimiz çok şey olduğunun farkında olduğunuzda iyi tarafından bakmaya da çalışıyorsunuz. Tasavvuf hakikaten kalbi parlatan, kalbi ferahlatan, kalbin dilini anlaşılır hale getiren bir yol. Yani ne kadar konuşsanız üzerinde yaşamadıkça onu anlatmak da çok güç. Bir çeşit aslında tasavvuf yoluna girmek bilinç dönüşümünü getiriyor. İşte o bilinç dönüşümü aslında bilge bir yol. Bütün bu bilgelik birikiminden edindiğimizde Stoa'dan, Epikür'den, Aristo'dan, Platonculuktan, yeni Platonculuktan onlara da bakabiliriz. Her birinden, Konfüçyüs'ten, Budizm'den, varoluşçuluktan, her birinden aslında biz böyle bir dünya görüşü oluşturursak sonunda söylenen şey hep aynı noktaya geliyor. Kendin ne istediğinin farkında ol, varoluşuna bir anlam biç, buradasın, buradan kaçış yok. Dünyadasın, dünyadan kaçış yok. Eline verili olan default olarak geldiğin bazı gerçeklikler var. İşte ailen, cinsiyetin, yaşadığın kültür, yaşadığın coğrafya, doğduğun aile, okuduğun okullar hepsi verili olarak bir yolculuğa geldin bu dünyaya. Bunu kabullen, başta böyle bir yolculuğun içindesin, çıkış yok. Peki bu yolu yeşil bir hale, daha seni destekler bir hale, daha neşeli bir hale nasıl getirebilirsin? Bunun için işte kontrol ikilemi getiriyor, altın ortalama getiriyor, tasavvuf kalbin temizliğini, nefsin dengelenmesini getiriyor, benliği dizginlemeyi getiriyor Budizm, hatta yok sayıyor. Konfüçyüs insanlarla ilişki içinde olmalısın, aslında sen toplumun içinde var olarak kendini var ediyorsun diyor. Martin Buber adlı meşhur psikiyatrın sözü geliyor burada aklıma. Önce ilişki vardı diyor. Kur'an'da alakadan söz ediyor, Alak suresi. Ne bu şekilde yorumlayanlar da var. İnsan ilişkileri ağı içerisinde kendini tanır, kendini var eder diyenler var.
Diğer kişi bize bir aynadır bir taraftan. Orada kendimizi de görürüz yani. Bize onun davranışından biz kendimize dönük bir bildirim de edinmiş oluruz. Hasılı kelam, bilgelik, kamil ve olgun insan olmak aslında peşinde koşacağımız en temel hedeftir bence hayatın içerisinde. Bilge kişilerin hoşgörülü olduklarını, şefkatli olduklarını, insanı anlamaya çalıştıklarını, kendileriyle ve en, en önemlisi bu, kendileriyle daha çok meşgul olduklarını görüyoruz. Yani benim kendi ömrümü akıllıca, bilgece, iyi, doğru ve güzel yaşamak için uğraşmaya sadece enerjim ve vaktim var ve görevim de bu. Bir taraftan da tabii dünyaya, işte çiçeğe, ağaca, göğe, yağmura, her şeye, arıya, bala, her şeye bir mucize gözüyle bakmak. Yani nefes alıyoruz, bu mucize, hayattayız, bu mucize. Onların seslerini dinlemek, onları dikkatle güneşin batışını izlemek, işte dalgaların çıkardığı sesi dinlemek. Bunların her biri hayranlık vesilesi. Hani biz temaşa etmek diyoruz ona dinimizde. Yani onları hayranlıkla ve şükürle izlemek yani. O yağmur olmasaydı o buğday yetişmeyecek, ekmek olmayacak. İşte güneş olmasaydı dünyada hayat olmayacaktı, fotosentez olmayacaktı. Yani her biri hassas dengeler içinde yaşayan canlılarız. Yani o kadar sınırlıyız ki bir taraftan da. Belli ses aralıklarını, belli renk aralıklarını görüyoruz. Yani belli ses aralıklarını duyuyoruz, hepsini duyamıyoruz. Belli renk aralığını, o da minicik bir tüy tanesi kadar bütün renk tayfını düşündüğümüzde diyor bilim insanları, minicik bir kıl tanesi kadar renk aralığını görüyoruz. Gözümüz sınırlı, görüşümüz sınırlı. Bu sınırlılıklar içerisinde ne kadar çok şeyi hayranlıkla bakabiliyorsak, onların seslerini duyabiliyorsak, bu dünya yolculuğundan böyle geçiyoruz. Dünya hayatı ve bir zamanın içerisindeyiz ve içerisinden yavaş yavaş geçiyoruz. Zaman belki duruyor, her şey duruyor ama biz doğuyoruz, bebek, çocuk, genç, yaşlı olup ölüyoruz. Biz geçiyoruz bu hayatın içinde. İşte geçerken neleri görüyoruz, nelere hayret ediyoruz, nelere gülümsüyoruz ve en önemlisi sevgi, huzur, hoşgörü, şefkat ve kendimize özgü, tamamen bize özgü, otantik bir anlam ve mana duygusu, hayranlık duygusuyla ne kadar yaşayabiliyorsak bu dünyada o kadar kârdayız demektir. O kadar hayatımızı anlamlı ve güzel yaşayabilmişiz demektir. Yani iç huzur yaşıyoruz demektir. Bütün bunları yapabiliyorsak içimizde bir yerlerde bir ha tamam doğru yoldasın hissiyatı var. Ha bu hissiyata kulaklarımızı tıkıyoruz bazen. Bazen o hissiyatı hissetmemek için kalplerimizi katılaştırmaya çalışıyoruz. Bilerek yapıyoruz bunu. Hüzünle, üzgün, mutsuz, yardıma ihtiyaç duyan insanlara, olaylara, hatta kendi iç çığlığımıza kulaklarımızı tıkıyoruz, gözlerimizi kaçırıyoruz. Ve böylece bana ne? Gemisini kurtaran kaptan, benden sonra tufan gibi sözler söyleyebiliyoruz ama öyle olmuyor. Yani iyilik de kötülük de bir şekilde yankılanıp bumerang gibi yine kişiye geri dönüyor. O yüzden hani ya iyi söyle ya sus der dinimiz ki bence bu çok mantıklı. Çünkü o kötü söylediğin şeyler, olumsuzluklar aslında önce senin kalbini ve zihnini kirletiyor. Hayatın böyle bir yolculuk olduğunu düşünüyorum ben. Yani temaşa ve tefekkürle, yani görüp izleyip hayranlık ve şükür içerisinde ve derin düşünerek bunlar nasıl oldu, bunlar nasıl bir hassas denge içinde oldu, ben ne kadar sınırlı bir yaratıkken ne kadar sınırsız şeyleri düşünebilen bir zihne sahibim. Evren ne kadar sonsuz, ben bunun içinde bir noktayım fakat çok özel bir noktayım. Yani ister enerji olalım, ister bir yazılım olalım. Şimdi bu simülasyonda mıyız tartışmaları var. Yani ister bir yazılım, bir kod olalım, ister bir enerji paketi, bir madde olalım, fark etmez. Yine zihnimiz var, düşünebiliyoruz, bilincimiz var, sevebiliyoruz, üzülebiliyoruz. O halde bir anlam, bir yaşam felsefesi, bir anlamlı yol inşa etmek ve bunun sonucunda da kendimizi inşa etmek durumundayız. Burada işte bu bilgece bir yol olabilir ve insanın aydınlık, ışıklı, kendi hayatına ilham olmuş, ilham feneri olmuş bir kişi olarak olmasına onu dönüştürebilir. Böyle bir hayatın insanı daha sakin, huzurlu, ne istediğini bilen, istekleriyle ihtiyaçlar arasında denge kurabilmiş. Yani bu benim ihtiyacım mı, isteğim mi dengesini kurabilmiş ve insanın anlamı, hayatın anlamı ve değeri konusunda, neşeli bir hayat yaşamak konusunda daha derin fikirlere, daha işe yarar tekniklere ulaşmış bir kişi olacağını düşünüyorum bilge bir kişinin. Bilgelik yolculuğu hepimiz için her zaman süren bir şey. Yani oldum demek öldüm demektir denir tasavvufta. Ben buna çok inananlardanım. Oldum demiyoruz, olma yolculuğundayız. İyi, doğru ve güzel bir hayat kurma yolculuğundayız. Bir inanın bunun ipleri kendi elimizde.
Çok kaynak var her, her yerde. Bu tür ilham feneri olmuş insanlar var. Kendi hayatlarıyla da söyledikleriyle de tutarlı olan kişiler var ki bunların peşinden gitmek lazım. Bilgelik Okulu'ndan bu 8 haftalık eğitimden benim anladığım şey şu. Yine başta söylediğim gibi bu gök kubbe altında söylenmemiş hiçbir şey kalmamış. Anlamlı ve derin, güzel, mutlu bir hayatı ayağı yere basan, neyin ehem, neyin mühim, neyin önemli olduğunu bilen bir hayatı kurgulamak ve hayatını işte ıvır zıvırla geçirmemek ve o boş hayatın aslında en dolu hayat olduğunu boş zamanın bilen, şefkatli, neşeli, düşünen ve hep olma yolculuğunda olduğunun farkında olan ve ölümün de yaşamı kıymetlendiren ve onu değerlendiren, ciddiyete davet eden bir şey olduğunun farkında kişiler olarak yaşamamızı diliyorum. Hepimize bilgelik, olgunluk dolu bir hayat diliyorum.